السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله قرق حديث كتاب من قال دوام دوام الحديث الرابع أطوار خلق الإنسان وخاتمته عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه أربعين يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر باربع كلمات بكتب رزقه واجله وعمله وشقي وشقيا او سعيد فوالله الذي لا اله غيره ان احدكم لا يعمل بعمل اهل الجنه حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل النار فيدخلها وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم 4. حديث إنسان يرى ترشا حاله Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'den dedi ki doğru sözlü ve doğru sözlü olduğu tasdik olunan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu anlattı. Sizden her birinizin hilkati, yaratılışı annesinin karnında 40 gün süreyle nutfe olarak bir araya getirilir. Sonra bunun kadar bir süre alaka, kan pıhtısı olur. Sonra bunun kadar bir süre mudga, bir çiğnemlik et olur. Sonra ona melek gönderilir, melek ona ruh üfler. Ve şu dört hususu yazmakla emrolunur. Rızkını, ecelini, amelini, bedbaht mı, mutlu mu olacağını kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, Allah için hiç şüphesiz sizden herhangi bir kimse, cennet ehlinin ameliyle amel eder, nihayet kendisiyle cennet arasında ancak bir arşın kalmışken, kitap, yazılan kader onun aleyhine ileri geçer ve o da cehennemliklerin ameliyle amel eder. Böylelikle cehenneme girer. Ve hiç şüphesiz sizden herhangi bir kimse cehennemliklerin ameliyle amel eder. O kadar ki kendisiyle cehennem arasında ancak bir arşınlık mesafe kalır da kitap yani kader onun hakkında ileriye geçer. O da cennet ehlinin ameliyle amel eder ve cennete girer. Bu hadisi Bukhari ve Müslim rivayet etmiş. Evet. Hadisin önemi, bu hadis çok önemlidir. Çünkü şanı yüce Allah'ın diğer mahlukattan üstün ve şerefli kıldığı insanın yaratılış keyfiyetini ele almaktadır. Aynı şekilde de hadiste kaza ve kadere dair açıklamalar da vardır. Kaza ve kader ise imanın esaslarının altıncısıdır. Ona iman etmedikçe, kulun kulun imanı tamam olmaz. Yine bu hadis-i şerifte alimlerin çıkardığı oldukça önemli bilgiler de vardır. İnsanların yaratılış keyfiyeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte insanın yaratılış keyfiyetini beyan ederek şöyle buyurmaktadır: Sizden herhangi birinizin hilkati annesinin karnında bir araya getirilir bir araya getirilmekten cem kasıt dağınıklıktan sonra onun parçalarını birbirine eklemektir. İmam-ı Kurtubi Rahimullah şöyle demektedir. Bundan maksat şudur. Meni itici bir şehvet, e, şehvani kuvvetle rahime atıldığında dağınık bir şekilde yayılır. Yüce Allah onu rahmin doğum mahallinde bir araya getirir. Kurtubi'nin bu açıklaması modern ilmin ispatla e, is ispatladığı e, ve uygun e, düşmektedir. Erkeğin attığı meni havancıklar pek çoktur. Atılışın, Atılıştan sonra e, kadın rahmine de dağınık halde bulunurlar. Ancak bu hayvancıklardan yalnızca bir tanesi yumurtacık ile bir araya gelir. Evet. Nutfe, meni hayvancığının yumurtacık ile bir araya gelişinden sonra ceninin geçirdiği ilk aşamadır. Nutfe, Aslı itibarıyla saf su demektir. Burada onunla anlatılmak istenen menidir. Bu aşamanın süresi 40 gün devam eder. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 40 gün süreyle nutfe olarak kalır buyurmaktadır. Alaka cenin geçtiği ikinci aşamadır. Alaka katılaşmış, pıhtılaşmış, donuk kan demektir. Ona yapışmaktan gelen alaka deniliş sebebi yanından geçtiği şeye yapışması dolayısıyladır. Bu aşamada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sonra bunun kadar bir sürek alaka olarak kalır. Buyruğundan açıkladığı gibi 40 gün devam eder. Kur'an-ı Kerim'den buna tanıklık eden buyruklardan biri de Yüce Allah'ın şu buyruğudur. خَلَقَ الْاِنْسَانَ min alak. O insanı alakadan, kan pıhtısından yarattı. Alak suresi ayet 2. Mudha bir çiğnem et. Bu da ceninin geçirdiği 3. E, aşamadır. Mudga bir et parçası demektir. Ona bu adın veriliş sebebi çiğnelenen bir lokma kadar oluşu dolayısıyladır. Evet. Bu aşamada 40 gün süreyle devam eder. Nitekim Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem sonra bunun kadar bir süre mudga, bir çiğnelmik et olur buyurmaktadır. Ruhun üflenmesi, ruhun üflenmesi ise iki çiftin bir araya gelişinden 120 gün geçtikten sonra gerçekleşir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sonra ona melek gönderilir, o da ona ruh üfler. Bu da gözlemle görülüp tespit edilen bir husustur. Ruh kulun kendisiyle can bulduğu şeydir. Yüce Allah'ın da buyurduğu gibi, Estağfirullah, وَاَسْهَلُونَكَ عَنِ الرُّحِ قل الروح من امر ربي وما أُوتيتم من العلم إلا قليل سنة روح حقاً دا سوريولار ربي روح ربين وامر ربي علم ربي وامر ربي وامر ربي وامر ربي وامر Kadere imanı gereği Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste ve ona dört kelime husus yazması emrolunur buyurmaktadır. Bunun üzerine o kişinin rızkı, eceli, ameli, bedbahtı mı, mutlu mu olacağı yazılır. Hadisin bu bölümünde Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaza ve kaderle ilgili hususta temas etmektedir. İşte bu kamil imana binaen şari yüce Allah kitabı levh-i mahfuz insanın ölünceye kadar hayata esnasında elde edeceği rızkını hayır ve şer türünden yapacağı amellerin bedbahtlardan mı, mutlu kişilerden mi olacağını takdir etmiştir. Bununla birlikte Yüce Allah'ın bu bilgisi kulun ihtiyar, seçim imkanı ve kastını ortadan kaldırmaz. Çünkü Allah'ın ilim sıfatı mü müessir değildir. Nitekim kitap ve sünnetteki birçok nas, insanın belli bir kasıt, irade ve seçim özgürlüğünün olduğunu tespit etmektedir. Evet. Ameller niyetlere göredir. Allah'ın kullarından dünya hayatı boyunca sadır olan amellerin Allah'ın e, ezeli kitabında haklarında yazmış olduklarına muvafık olması kaçınılmazdır. Allah azze ve celle cennet ehlindendir diye yazdığı kimsenin kendisini cennete sokacak amellere muvafık kalınması zorunludur. İsterse hayatının bir döneminde cehennemliklerin ameliyle amel etmiş olsun. Yine yüce Allah'ın e, cehennem ehlindendir diye yazdığı bir kimsenin cehenneme gitmesini gerektirecek amellerde bulunması kaçınılmazdır. İsterse hayatının bir döneminde cennetliklerin ameliyle amel etmiş olsun. İşte bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur kendisinden başka hiçbir bulunmayan Allah için hiç şüphesiz sizden herhangi bir kimse cennet ehlinin ile amel eder. Nihayet kendisiyle cennet arasında ancak bir arşın kalmışken kitapta yazılan kader onun aleyhine ileri geçer. Ve o da cehennemliklerin ameliyle amel eder. Böylelikle oraya girer. Ve hiç şüphesiz sizden herhangi bir kimse cehennemliklerin ameliyle amel eder. O kadar ki kendisiyle cehennem arasında ancak bir arşınlık mesafe kalır da kitap onun hakkında ileriye geçer. O da cennet ehlinin ameliyle amel eder ve cennete geçer. <laughs> bu hadisten çıkartılan hükümler ve faydalar. Bir, din üzeri sebat için duaya teşvik. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde Allah'a kavuşuncaya kadar din üzeri sebat vermesi için Yüce Rabbine dua ederdi. Enes radıyallahu dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey kalplere evirip çeviren kalplerimizi dinin üzere sebat ver. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinek diye her zaman aleyhissalatü vesselam bu duayı okurdu. İki, kötü akıbetten Allah'a sığınmaya teşvik. Bundan dolayı ümmetin selefi kötü akıbetten korkardı. O kadar ki onlardan kimisi şöyle demiştir. Ezelden takdir edilmişin el-kitab-us-sabiqin ağlatıq qədər gözləri heç bir şey ağlatmamışdır. İbn Receb də selefdən bu hussta kötü ağibətdən qorxanların qorxularını və dəhşətlərini açıqlayan pek çox şey nakletmişdir. Evet, ağibətdən insan qorxması lazımdır. Üç, ameller cennet veya cehennem e, girişe, cehenneme girişe sebeptir. Dört, nasıl yaratılıp ve verildiğini bilen bir kimseye kendisine var edip en güzel surete yaratan, şu, yaratana şükretmek, emrettiği hususlarda ona itaat etmek, yasakladığı ve, ve vazgeçilmesini istediği şeylerden vazgeçmek görevi düşer. Beş, mutlak ve bedbahtlığı aziz ve celil olan Allah'tan başka kimse bilemez. Evet, ahiretimiz, sonumuz, son nefesimizin ne olacağını Allah Azze ve Celle'den başka kimse bilemez. 6. dinleyenin ruhunda daha çok etkileyici olmasını sağlamak kastıyla habere, habere dair yemin etmek. 7. rızıktan yana endişe etmemek ve sebeplere yapışmakla birlikte kanaatkarlık gösterip bu hususta hırs göstermeyerek dini ve vicdanını bazıların yaptığı gibi satma derecesine düşmemek. 8. Hayat Allah'ın elindedir. Hiçbir kimse ömrünü tamamlamadan ölmez. Bu da kulun Allah yolunda hiçbir kimse de korkmamasını ve cesur olmasını gerektirir. 9. Kötü ve iyi ameller sadece bir takım alametlerdir. Yoksa mutlaka cennet ve cehennemi gerektirici şeyler olarak görülmemelidir. Evet. On bazı alimler ve hikmet adamları ceninin geçirmiş olduğu bu aşamaların anneye bir şefkat olduğunu söylemişlerdir. Çünkü Yüce Allah cenini bir defada da yaratabilir. Evet bir defada da yaratsaydı o kadın için çok büyük bir sorun olurdu. Evet. Yine bu hadiste öldükten sonra dirilişe dikkat çekilmektedir. Çünkü insanı hakir bir sudan yaratmaya kadir olan onu tekrar yaratmaya da kadirdir. Evet. Bazı alimler bunu 4 ay sonra cenin düşürülecek olursa namazının kılınacağına delil göstermişlerdir. Çünkü ona ruh üflenmiş bulunmaktadır. İşte İmam Ahmet'in benimsediği görüş budur. Aynı zamanda bu Said İbnü'l-Müseyyeb'ten ve ee, nakledilmiştir. Nitekim Şafii'nin iki görüşünden biri de budur. İshak da bu görüştedir. Evet. Gerçekten e, hadisten oldukça e, büyük istifadeler var mı var. İnsan bunlarıce bunları iyice okuyup bellemesi lazım. Evet. İnsanın yaratılışı hakkındaki hadis. Evet. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين